21-22 Şubat 2024 tarihinde WOW Otel'de gerçekleşen 27. Avrasya Ekonomi Zirvesi'nde krizlerden istikrara kapsayıcı bir dünya inşa etmek oturumu düzenlendi.
Evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tabii bir devlet olarak şu anda Türk Devletleri Teşkilatı'nın gözlemci bir üyesidir. 2022 yılının Kasım ayında Özbekistan'da Semerkant'taki toplantıda oy birliğiyle alınan kararla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti bağımsız bir Türk devleti olarak oradaki yerini alırken elbette o bizim için tarihi bir karardı. Çünkü neticede Türk Devletleri Teşkilatı'nda gözlemci olarak oy birliği kabul edilmesinden sonra kurum ve kuruluşlarımız Türk Devletleri Teşkilatı'nın çeşitli toplantılarına katılmış ve oralarda bayrağımızla devletimizi temsil etmişlerdir. Bu giderek artmaktadır. Çünkü hep siz de biliyorsunuz ki Türk Devletleri Teşkilatı daha da güçlenmektedir. Aralarındaki ekonomik, ticari, kültürel ilişkiler ciddi anlamda son yıllarda olağanüstü gayretleri daha da artmakta, daha da yoğunlaşmakta. Çünkü başta Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Türk Birliği'ne çok önem vermektedir. Bütün Türk devletlerinin bu çatı altında toplanması ve aralarındaki işbirlikleri gelecekte Türk Birliği'ni çok daha güçlü bir noktaya taşıyacağına inanmaktalar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti de elbette kendilerinin de ifadeleridir. Türk dünyasından ayrılmaz ve kopmaz bir parçasıdır. Çünkü Kıbrıs Türk halkı özden gelen haklarımızla, tarihimizle, kültürümüzle, bağlarımızla biz de Türk milleti bir parçası ve Doğu Akdeniz'de haklı olarak kurduğumuz devletle şu anda yaşamımızı sürdürmekteyiz. Biz başkalarının, yani Güney Kıbrıs'ın boyunduruğu altına girip oradaki her türlü kültürel, sosyal, siyasi haklarımızı kaybetmek noktasında asla olmadık. Olmayacağız çünkü geçmişten gelen haklarımız ta 1571'de Osmanlı Devleti'nin Kıbrıs'a gitmesi, Kıbrıs'ta 350 yıldan fazla kesintisiz kalması ve bilahare yaşananlar bizleri şu anda Kıbrıs'ın kurucu bir ortağı ama 1963 yılında çatışmalar oldu. Kıbrıs Türkler ayrıldı, ayrılmak zorunda kaldılar. Ve şu anda 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra, yani Mehmetçiğin adaya ayak basmasıyla biz kendi devletimizde yolumuza devam ediyoruz. Bu devletin adı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 1983'te ilan edilmesiyle artık bağımsız bir Türk devleti. Bunun geri dönüşü yok. Federal temelde bir anlaşma için 50 yıldan fazla müzakereler yürütülmüş, hiçbir netice alınamamış ve şu anda artık Türkiye Cumhuriyeti de bu şu anda benim ortaya koyduğum iki devletli siyasete tam destek vermiştir. Yani bunun gelişinin artık olmayacağı yönünde Türk dünyası da bu noktada yanımıza durmaktadır. Dolayısıyla Sayın İlham Aliyev'in Şuşa'daki toplantıya beni davet etmesi elbette beni çok memnun etmiştir, mutlu etmiştir. Çünkü biz dediğim gibi Türk Devletleri Teşkilatı'nın gözlemci üyesi ve Türk dünyasına ayrılmaz bir parçası olarak oradaki yerimizi alırken elbette bütün Türk dünyasının en güneydeki Akdeniz'deki bir Türk devleti olarak bir temsilcisiyiz. Onların bir üyesiyiz ve Türklüğü ta Orta Asya'dan, Kafkasya'dan, Anadolu'dan Akdeniz'e kadar taşıyan bir devletin temsilcisi olarak elbette Türk Devletleri Teşkilatı'nda yerimizin olması, üye olmamız ve böylesine toplantılarda ülkemizi temsil etmemiz bizim için gurur ve bir başarı öyküsüdür. Dolayısıyla Sayın İlham Aliyev'e bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu ekranlardan tüm Azerbaycan'daki kardeşlerime bir kez daha minnet duygularımı ifade etmek istiyorum. Biz zaman zaman Kıbrıs'ta bir millet üç devlet deriz. Bir millet Türkiye Cumhuriyeti, Azerbaycan Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, bir millet üç devlet şeklinde böyle önemli günlerde bunu da hep söyleriz ve gurur duyarız. Hepinize başarılar dilerim.